Dinliyor musun? Bu sırf senin suçun. Alya'yı bu eve gelin getirmeseydin bu yaşadıklarımızın hiçbiri olmazdı. Bunu sana 1000 kere söyledim Osman Bey. O Bopallı kız bizim ailemiz için uygun değil dedim. Ama sen sözüme itibar etmedin. Ve şimdi küçük oğlumuz Zeyn, sırf Alya öyle istediği için seni bu hale sokan adamı kurtarmaya çalışıyor. Alya'ya olan aşkı Zeyn'in gözlerini kör etmiş. Hiçbir şey görmüyor. Ama hayır, buna izin veremem. Ben büyük bir kararın arifesindeyim Osman Bey. Çok büyük bir karar. Durun! Kefaletle serbest kalmasını sağladığın adam, Osman Bey'in hayatını tehlikeye atmakla suçlanıyor. Öyle birine yardımcı olmak, bu eve yapılmış bir hakarettir. Osman Bey'i yok saymaktır. Osman Bey'e ve bu eve hakaret eden kimsenin de bu evde yeri yoktur. Bugün adımını dışarı attığın an bu evle olan bütün bağlarını kopartmış oldun. Ebediyete kadar Barkat Malikanesine bir daha asla dönmeyeceksin. Sen eve girmek istiyorsan girebilirsin tabii. Ama ondan yana tavır alırsan sen de bu evden gidersin.
Neler söylüyorsun anne? Bunu bize nasıl söyler?
Gözümü bile kırpmam Zeyn. Kocamın onuru ve emniyeti söz konusu olduğu zaman ne gerekiyorsa yaparım. Osman Bey zaten büyük bir hata yaptı. Onu bu aileye gelin getirmesi çok yanlıştı. Ama bu onun hatası da olsa bedel ödemesine asla izin vermem.
Yenge ben...
Konuşma! Kes sesini. Burada oğlumla konuşuyorum. Hiç kimsenin sözümü bölmesine izin vermem.
Tamam anne, tamam anne, tamam anne. Bu durumda ben de Alya'nın yanındayım.
Tamam. Sen bilirsin oğlum.
Yenge bekle. Ne yapıyorsun Zain?
Ben ne yaptığımı biliyorum.
Hayır. Ne yaptığını bilmiyorsun. Sen önce onların oğlusun, sonra benim kocamsın. Babam benim dayım olduğu için hayatımdasın Zain. Benim yüzümden bu aileden ayrılırsan, yaşadığım sürece kendimi asla affedemem. İyi bir eş, kocasının ailesiyle iyi ilişkiler içinde olmasına yardım eder. Daha iyi bir oğul, bir kardeş olması için. Git Zain, İçeri gir. Dayımın sana ihtiyacı var. Lütfen. Benim için yap bunu.
Bu eve asla sensiz girmem ben.
Mecbursun. Sevgimiz için Zain. Evliliğimiz için. Bu tertemiz ilişki için. Beni mutlu etmek istiyorsan eve gir. Git ve görevlerini yerine getir.
Biz ne olacağız peki? İlişkimiz?
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल रहता।
इश्क है।
Beintehaa, beintehaa.